Bayanlar baylar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından e, yine karşınızdayım. E, bazı halletmem gereken işler vardı. O yüzden bir türlü video çekmeye zamanım olmadı. E, sizlerle birlikte bir türlü Doktor Uyku'yu yorumlayamamıştık. E, bugün bu video ile karşınızdayım. Sizlerle birlikte bugün bu kitabı yorumlayacağız. E, videoya başlamadan önce henüz Medyum kitabını okumadıysanız e, bu videoyu şimdilik izlememenizi tavsiye ederim. Çünkü eğer e, izlerseniz e, Medyum kitabından biraz spoiler yiyebilirsiniz. O yüzden e, bu tat kaçırıcı mevzuya e, şahit olmamak için e, videoyu şimdilik izlememeniz sizin için çok çok e, iyi olacaktır. E, şimdi gelelim hızlıca kitabımızın konusuna. E, kitabımız e, Overlook Oteli'nde yaşananların sonrasında geçiyor ve e, Danny ve e, annesi ve oradaki otel çalışanı e, Overlook Oteli'nden kurtulduktan sonra e, oradaki çalışan e, Danny'ye e, ışıltı gücüyle nasıl baş edeceğini ve o oteldeki e, ruh, e, ona musallat olabilecek ruhlarla e, nasıl baş edeceğini gösterdikten sonra e, Danny'nin hayatından çıkıyor. E, ve sonrasında biz hızlı bir şekilde Danny'nin oldukça e, ileriki yaşlarına gidiyoruz ve e, Danny yaşadıklarından dolayı bir depresyon sürecine girmiş ve e, çareyi alkolde bulmuş, e, tıpkı babası gibi. E, insan e, kınadığını yaşamadan ölmezmiş derler. E, sonrasında e, Danny artık hayatında yeni bir başlangıç yapmasının zamanı geldiğini düşünerek e, bir e, iş bulmak için e, kasabaya doğru yola çıkıyor. Orada iş bulduğu kişinin vasıtasıyla bir şekilde bir bakım evinde temizlikçi olarak işe giriyor ve sonrasında ışıltı gücünü kullanarak ölmek üzere olan hastaların acılarını dindirmeye çalışıyor. Yani ışıltı gücünü ölmek üzere olan insanların üzerinde kullanarak onları rahatlatıyor. Ve o yüzden ona orada Doktor Uyku adını veriyorlar. E, kitapta Danny gibi ışıltı gücüne sahip olan bir karakterimiz daha var. E, onun adı da Abra. E, Abra da e, çocuk ve e, o tıpkı Danny'de olduğu gibi e, o güçler onda da var ve e, Abra e, telepati güçlerini kullanarak e, Danny ile iletişime geçiyor ve sonrasında e, bu ikili bir şekilde bir araya geliyor ve Abra Danny'ye e, ışıltı gücünün ona gösterdiği o olaydan bahsediyor ve sonrasında e, Danny diyor ki bu olaylardan uzak durmanı öneririm, sen çünkü bir çocuksun diyor. E, Ama Abra da ona yardım etmek istiyor. Çünkü e, kitapta onlar adını verdiğimiz varlıklar var. E, Bu varlıklar insanların içerisindeki ışıltı gücünü kullanarak, e, ruhlarını emerek e, sonsuz bir hayat yaşıyorlar. Tabii sonsuz hayat yaşayabilmeleri için de e, düzenli olarak ışıltı gücüne sahip olan insanların ruhlarını emmeleri gerekiyor. O yüzden Abra da bu konuda bir şey yapmak istiyor. Sonrasında Danny hem Abra ile bu işi çözmeye ve sonrasında da Abra'nın hayatını tehlikeye atmadan ona destek olmaya çalışıyor. Yani kitap boyunca Danny ve Abra'nın bu işleri çözmeye çalıştığı ve Danny'nin Abra'yı kolladığı bir hikaye okuyoruz diyebilirim. Yani kitabın konusu kısaca bu şekilde. E, Medyum kitabında ışıltı gücü üzerine çok durulmuyordu ve bana göre hikayenin en büyük eksiği buydu. Yani duruluyordu ama bu kitaptaki kadar kapsamlı değildi. Eğer Medyum kitabını zamanında okuyan birisi olsaydım, Danny'nin ondan sonraki hayatı acaba nasıl ilerliyor diye düşünmek yerine acaba ışıltı gücü üzerine ilerleyen bir başka hikaye yazılır mı diye düşünürdüm. Çünkü dediğim gibi bana göre ilk kitabın en büyük eksiklerinden bir tanesi bu. Yani sanki bana orada çok bahsedilmiyormuş gibi geldi. O yüzden Doktor Uyku'nun bu konuya oldukça iyi yoğunlaştığı güzel bir hikaye okumak oldukça keyifliydi. Bu arada onlar adını verdiğimiz varlıklar Medyum kitabındaki Overlook Oteli'ne çok benziyor. Sadece o bir otel değil, onlar bir varlık. Yani onlara insanımsı varlıklar diyebiliriz. Yani filmde o şekilde görünüyorlardı. İnsan şeklinde görünüyorlardı. O yüzden o şekilde dedim. E, kapsamlı ve detaylı bir hikaye anlatımının olması dediğim gibi çok iyiydi. E, kitabı okurken gerçekten çok keyif aldım ama e, bana soracak olursanız e, söyleyeyim, ben e, bunun yerine daha kapsamlı bir Medyum kitabını okumayı daha çok isterdim. Çünkü hani bu e, klişeleşmiş e, otellerde gerçekleştirilen e, paranormal olaylara oldukça farklı ve güzel bir bakış açısıyla yaklaşan bir hikayesi vardı ya ve işte karakterler orada sıkışıp kalmışlardı falan. E, o sıkışıp kalmanın verdiği hissiyat, sonrasında karakterlerin çaresizliğinin çok iyi yansıtılması gibi olaylara bakınca yani onun birazcık daha kapsamlı olması sanki biraz daha iyi olabilirmiş gibi geldi bana. Yani bu konuda benim düşüncelerim bu şekilde. E, şimdi gelelim filmlerin nasıl olduğu konusuna. E, şunu söyleyeyim, ben e, eğer e, bu kitapları okumuyor olsaydım e, Medyum kitabının filmi olan Cinnet kesinlikle çok beğenirdim. E, özellikle yönetmeni olan Kubrick zaten efsane yönetmenlerden bir tanesi ki e, ben bildiğiniz gibi sinema bölümü okuduğum için e, onun e, filmlerine e, değinmiş ve filmlerinden e, derslerde bahsetmiştik. E, bana göre e, bu filmleri bu kadar e, kaliteli yapan şey, e, özellikle Cinnet'i kaliteli yapan şey e, Kubrick'in e, o filmde yönetmen olması. Onun dışında e, kitap e, filmde e, Stephen King'in E, efsanevi kitap olan Medyum'un kullanılmasıyla e, bunun çok alakası olduğunu düşünmüyorum ki e, Stephen King de benim gibi düşünmüyor olacak ki e, kitabın son sözünde işte şeyden bahsediyor. Eğer e, bu aileyi daha yakından tanımak istiyorsanız e, Cinnet filmini izlemek yerine e, benim kendi kitabımı okumanızı tavsiye ederim. Ben orada aileyi çok çok daha iyi yansıttım diyor ki bu konuda ben de e, Stephen King'e hak veriyorum. E, Cinnet filmine baktığınızda yani sanki kitabın kendisi bir filmmiş de e, film onun fragmanıymış gibi duruyor. E, böyle hararetli ve çok hızlı ilerleyen bir hikaye temposu vardı filmde. Bir bakıyorsun adam e, hızlı bir şekilde otelde işe başlıyor. Sonrasında olaylar hızlı bir şekilde gelişiyor. Sonrasında bir bakıyorsun film bitiyor. Yani oldukça hızlı ilerleyen bir hikaye temposu olduğu için e, bazı şeyler çok hızlı oldu bittiye geldiği için e, ben Cinnet filmini şahsen çok beğenmedim. E, aynı şekilde Doktor Uyku'yu da çok beğenmedim ama Doktor Uyku birazcık daha yavaş ilerleyen bir temposu vardı. O yüzden e, Cinnet'ten bir tık daha e, çok sevdim diyebilirim. E, Cinnet için şunu da söyleyeyim. Cinnet'in e, içerisindeki e, müziklerin kullanımını ben hiç beğenmedim. Yani böyle o korku anlarında e, araya giren müzik var ya, onu öyle bir koymuşlar ki sanki sadece koymuşlar. Hani böyle alıp fareyle tıklayıp o sahnenin üstüne atmışlar. Hiç böyle e, sesin, e, müziğin e, sahneye nasıl oturduğuna bakmadan ya da e, belirli ayarlamaları yapmadan koymuşlar. E, o da sanki böyle amatör bir YouTuber'ın e, kolaj videosunun altına atılan ses gibi oluyor. Yani ses bazı noktalarda çok patlıyor ve e, sahnenin o coşkusunu kaybettirdiğini düşünüyorum. Yani o korku anlarında ben e, sesi full kısıp izlemek zorunda kaldım. Çünkü e, ses çok fazla yoğun geldiği için korkmaktan çok rahatsızlıkla izlemek e, durumunda kaldığım bir e, olay söz konusu olmuştu. Belki de onu on, o dönemlerde çekilmesinden kaynaklı da olabilir ama yani ne bileyim, Kubrick diyoruz ya, efsanevi yönetmen Kubrick deyince insanlar e, bu konuda da biraz beklentiye giriyor. Hani o e, hatanın da ben e, çok kabul edilebilir bir şey olduğunu düşünmüyorum o yüzden. E, benim e, kitaplar ve filmler hakkındaki düşüncelerim de bu şekildeydi. E, sizin e, kitapları okuduysanız kitaplar hakkındaki düşüncenizi ve eğer filmleri izlediyseniz de e, filmler hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. O yüzden yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, isterseniz e, kitaba puanımızı vererek videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. E, ben e, Medyum kitabına on üzerinden dokuzluk bir puan vermiştim. E, Doktor Uyku'yu ondan birazcık daha az sevdiğim için e, bazı yönlerinden ötürü e, bu kitap için de on üzerinden e, yedilik bir puanın e, yeterli olduğunu düşünüyorum. E, bu videoluk benden bu kadar. Umarım videomu beğenmiş ve videodan keyif almışsınızdır. E, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.